Mı var ya?
Hocam bu, bu, bu insanlara yazık ama şimdi sokaktaki gençler yani gazından plastik mermisine yedi gündür bir sürü şey yaşıyor bu çocuklar. Ee, burslarının iptaliyle tehdit ediliyorlar. Eylem yaparsanız şöyle olur, böyle yap-, olur. En çok bedeli onlar ö-, ödemek üzereler ama diğer taraftan bakıyorsunuz yani bu sermaye gerçekten çok kirli ve tuhaf bir şey. Muhalif gazeteci diye bildiğimiz insanlar iki gündür boykotu eleştiriyorlar. Ya sana mı kaldı boykotu eleştir? Sana ne ya?
Ya
Yırtıyorlar kendilerini yani bu boykot yanlıştır diye. Niye orada bir sermaye var?
ben boykot
Sizin dediğiniz hocam oyun bu. Yani muhalefet gazetecisi oyunu yani.
Görmedikçe Türkiye bir şey olmaz. Yani zaten çok yanıp yakılmaya da gerek yok. Yani bir ülke kendisi kadardır. Neye layıksa çok güzel bir laftır. O ona göre yönetilir. Ama bu en azından demokratik tepki bir umut verdi bize. Ama bu oyunun kurbanı olarak kalırsa gene hiçbir şey değişmeyecektir. yüz bir yıllık bir cumhuriyet. Geldiğimiz yer belli. Bu çocuklar feryat figan ediyorlar ve Türkiye'de bu son siyasal iktidarın anlayışı yüzünden, liyakat düşmanlığı yüzünden, nitelik düşmanlığı yüzünden dünyanın en iyi ilk üç yüz elli üniversitesinde Türkiye'den hiçbir tek üniversite yok.